Arkadaşlar merhaba. En son biten projemiz Volkswagen Golf 8 yeni 1.5 TSI motor aracımız için bir yayın başlattık. Arabamız R-Line'dır. Arabamızın arka kısımlarına R difüzör uygulamamızı yaptık. Yüzlük karbon mavi renkteki Akrapovic ithal egzoz uçlarımızı uyguladık. Gerçek karbondur ürünler. Sticker folyo değildir. Borularımızın tamamı 60'lık olarak yapılmıştır. Akrapovic'lerimizin arkasından birkaç punta hırsızlığa karşı önlem olarak yapılmıştır. Kelepçeli şekilde. Bağlantı ekipmanlarımıza kadar kromdur. Şurada ayracımız var. Ayracımızda sağ sol Y-pipe, iki tarafın hava vermesi için kullandığımız malzeme. Bu malzemede hazır, ekonomik, ucuz ürünlerden kullanmıyoruz. El işçiliğiyle patent dirsekte yapıyoruz. Şöyle sol tarafı da gösterelim. Hatta şöyle geriden bir gelelim. Simetri candır. Simetri hastası olan kardeşlerimize duyurulur. Biz de aynı şekilde simetri hastasıyız. İnce işçilikleri severiz. Varex'imizin direkt arkasına geldikten sonra Y-Pipe'ın 8 milimlik krom flanşımız var. Arada demir contamız var. Devam ediyoruz. Borularda kaynak hassasiyetlerini görüyorsunuz. Geldik böyle orta kısma geldik. Burada bir transmisyon milimiz var. Lastik pabucunun çıkmaması için burada civata veya inşaat demiri kullanmıyoruz. Varex'imizin arka kısımları 8 milim krom flanşlı. Ön kısımları yine 48 milim krom flanşlı. Ön taraftaki küçük katı iptal edip buraya direkt yine krom flanşlarımızı uyguladık. Arabada downpipe yazılım yok. O yüzden ses biraz düşük. Tercih meselesi. Müşterimiz arabanın garantisi bozulmasın, problem yaşamayayım dediği için biz o şekilde boğaz katına dokunmadık. Bakın çıkan parçalar burada tertemiz tek parça halinde. Biz bunları etiketleyeceğiz. O şekilde müşterimize kargo yapacağız ve artık gelip alacak. Küçük konvektörünü iptal ettik. Bunun herhangi bir şekilde garantiyle yazılımla alakalı bir işlem gerektirmediği için sesi arttırması için o şekilde kullanıyoruz. Arabanın daha etiketi arkadaşlar üzerinde yırtılmamış. Bakın etiketi bile neredeyse temizlenecek durumda. Yani arkadaşlar endişe diyorlar. Sıfır araba alıyoruz. İşte egzoz yaptırdığımız zaman problem yaşar mıyız? Arkadaşlar biz problem yaşanılmayacak şekilde de egzoz yapabiliyoruz. Böyle bir kabiliyetimiz var gördüğünüz gibi. Hatta hiçbir parça bozmadan da bu işlemi yapabilirdik ama o küçük katı kesmemiz gerektiği için mecbur ses artışı için o şekilde işlem yaptık. Flanşlı yaptık. Onu da orijinale çevirerek hiç olmamış gibi işlem yapabiliriz yine. Arabamızın burada spoilerı var. Arabamızın rengi sedefli olduğu için tekrardan piyano black siyah olan spoiler'ı sedefli olarak boyayarak montajını yapacağız. Arabamızın sahibi şu yakışıklı beyefendi. En sonunda yakalarsak belki kendisini konuştururuz. Fikirlerini alırız. Güzel gözüküyor mu?
Çok güzel. Elinize sağlık, emeğinize sağlık.
En son bir sesten sonra bir konuşalım.
Tamam.
Şimdi yerden şöyle gösterelim. Gayet başarılı oldu. Normalde arkadaşlar R-Line'lar için R difüzör yok. R-Line'lar için R difüzör olmadığı için biz bunlarda minik rötuşlar yaparak, tadilatlar yaparak arabamıza göre işlem yapıyoruz. Bu da bizim işçiliğimizin farkı. Arabamızın sahibiyle bu konuları konuşuruz. Şimdi ses kısmına geçiyoruz. Maestro!
Sessiz mod, sonra dışarıdayız. Sesli mod dışarıdayız. Gel geliyor. Ağır ol. Gel. Çok tok, çok tadında. Yani böyle beni rahatsız etmesin, çevreyi rahatsız etmesin. Ben bu arabayı hanımımla kullanıyorum, babamla kullanıyorum, abimle kullanıyorum diyen arkadaşların yanında kullanırken dahi açıkta rahatlıkla kullanabileceği bir ses tonlaması. Ha, tabii yüksek volüm seven arkadaşlar için bu ses tonu az, onu söyleyeyim. Ama arabanın garantisiyle alakalı problem yaşamak istemiyorum diyenler için ideal bir sestir. Yani hiç yoktan çok çok iyidir. Ortam çok basmaya müsait olmadığı için böyle minik minik dokunuşlar yapıyoruz. Ama arka dizaynı kesinlikle efsane. Bunlarda GTI veya ara dönmek gerekiyor arkadaşlar. Yoksa arka araba çok boş kalıyor yani. Bindiğiniz arabadan görsellik olarak çok keyif alamayabilirsiniz. Evet, şöyle bir egzozları arkadan bir gösterelim. 4 çıkış. Biraz karanlık olduğu için artık ışıkla yansıya yansıya gösterebiliyoruz. Şöyle işçiliği de gösterelim.
Yan kısımların montajı gayet güzel, ideal oldu. Şimdi arabamızın sahibiyle bir hasbihal edelim. Abi neredesin? Gel. Gel. Sana bakıyorum ben de neredesin diye. Maskeyi indirebilir miyiz? Bir gül cemalini görelim mübarek. Abi hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ayağına sağlık. Şöyle biraz yana alayım mı? Şeref verdin. Siz de öncesinde konuştuk.
Çok teşekkür ederim.
Gelmeden önce. İşte difüzör şöyle oluyor. Takıyoruz. Ufak tadilatlarımız oluyor. Anlattık. Referansımızı öncesinde gönderdik. Hatta difüzörle ilgili kısa bir sohbetimiz oldu.
Evet.
Yani difüzör yetkili serviste çok ciddi rakamlar. Size de bunu beyan ettik. Hatta siz de kendiniz de aradınız.
Kendim de şey yaptım, öğrendim.
Zaten R-Line'ın difüzörü yok. Malum. Yetkili servise dahi yok. Biz R-Line'a olacak şekilde tadilatını yaptık. Nasıl olmuş abi?
Gayet de güzel olmuş.
Kafasına takılanlar için sen titiz bir adamsın.
Ya ben ilk gördüğümden beri hiç kafamda soru işareti kalmadı açıkçası. Gayet baktığın zaman güzel, tatlı bir şık görünüşü var dışarıdan.
Hiç tadilat madilat hiçbir şey belli olmuyor değil mi abi?
Hiçbir şey belli olmuyor, hayır. Hiçbir şey.
Tertemiz.
Yakından inceledim özellikle, dediğin gibi çok titiz olduğum için.
Evet. Yani içine sinmeyen en ufak bir şey var mı abi?
Hiçbir şekilde tadilat yok. Yok.
Yok.
Çok teşekkür ediyorum. Emeğinize sağlık, elinize sağlık.
Arka görünüm ne kadar değişmiş abi? Ben çok beğendim ya.
Yani şu tarz araç için hani boş olarak düşünmüyorum, dolusu olarak için en ideal arka görünüş bu.
Değil mi?
Tabii ki.
Ses nasıl?
Ses çok tatlı. Çok hoşuma gitti.
Değil mi?
<laughs> Yani ne çok rahatsız ediyor ne de ya ben yaptırdım ama istediğim verimi alamadım gibi bir şey yok yani.
Yani yazılıma girmeden. Bir de şimdi bu arabaya binip 3 sene 4 sene yetkili serviste sıkıntı yaşayacağını korktuğu için insanlar downpipe yazılımından çekiniyor.
Evet.
Ama bence bu ses çoğu insana yeterli gelir kanaatindeyim.
Gayet yeterli.
Değil mi abi?
Gayet yeterli. Çok teşekkür ederim.
Abi güzel günlerde kullanın. Allah kaza bela vermesin.
Çok teşekkür ederim. Allah razı olsun. Sağ olun.
Ayağınıza sağlık. Çok teşekkür ederim.
Sağ olun. Teşekkürler.
Gayet de güzel konuşuyorsun abi.
Abi ya zorla konuştum. <laughs>
Arkadaşlar güzel bir kardeşimizle güzel bir projemizin daha sonuna geldik. Golf 8'ler için daha öncesinde yaptığımız projelerimiz vardı ama arka difüzörlerini ve egzoz uçlarını takarak uzun yayın yaptığımız yoktu. Bu onlara bir gönderme olmuş gibi oldu. Diğer yaptıklarımızda difüzör egzoz ucu yaptık, videosunu çekmedik. Ya işte komple yaptık, arkaya difüzör takmamıştık ama bu tam güzel bir yorum olmuş oldu. Sahibine hayırlı uğurlu olsun. Hoşça kalın. Hayırlı akşamlar.